Merhaba sevgili öğrenciler, ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli felsefe öğretmeni Serap Demircioğlu. Y K S soru çözümü çalışmamızda sizlerle iki bin yirmi iki yılında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavında çıkan felsefe grubunun e, sorularının çözümünü yapacağız. Şimdi iki bin yirmi iki yılında e, alan yeterlilik sınavındaki felsefe sorularını çözelim. Soru yirmi üç. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Bilgi ve enformasyon kavramları genellikle eş anlamlı olarak kullanılsa da bu kullanım oldukça yanıltıcıdır. Enformasyon, insan bilgisine temel oluşturan bilişsel bir ham maddeyi işaret ederken, bilgi ise bilmek fiilinin işaret ettiği üzere bir eylemin ürünü olan zihinsel bir durumdur. Örneğin herhangi bir konu hakkında kitaplardan, internetten veya kişilerden enformasyon parçaları elde edebiliriz ama bunların gerçekliğin taşıyıcısı olup olmadığını veya başka enformasyonlarla nasıl ilişkilendirilebileceği türünden soruları yanıtlamadan, yani kişi çoklu bir zihinsel işleyiş sürecinin aktif öznesi olmadan bu enformasyonlara bilgi diyemeyiz. A. Enformasyon pratik, bilgi ise kuramsal bir etkinliktir. Parçada enformasyonun insan bilgisine temel oluşturan bilişsel bir ham maddeyi işaret ettiği vurgulandığı için her ne kadar hayatın içinde de enformasyon parçaları edinsek de pratik bir etkinliktir sonucuna ulaşamayız. B. Doğruluk değerine sahip enformasyon bilgi olarak adlandırılır. Parçada enformasyonun bilgi olarak adlandırılmasının koşulunun taşıdığı doğruluk değeri değil, kişinin çoklu bir zihinsel işleyiş sürecinin aktif öznesi olarak onu üretmesinin gerekliliği vurgulanmıştır. Ulaşamayız. C. Enformasyon kanallarının zenginliği bilginin güvenilirliğini belirler. Parçada enformasyon parçaları kitaplardan, internetten veya kişilerden edinilse de kişinin çoklu bir zihinsel işleyiş sürecinin aktif öznesi olmadan bunlara bilgi diyemeyeceğimiz vurgulanmıştır. Bu seçeneğe de ulaşamayız. D. Bilgi sahibi olmadan enformasyon sahibi olmak mümkündür. Evet, parçada bilgi enformasyona eş anlamlı olarak kullanılsa da bunun yanıltıcı olduğu belirtilmiş. Enformasyonun bilginin ham maddesi olduğu ve yaşamın içinde enformasyon parçaları edinebileceğimiz ifade edilmiş. Fakat bu enformasyon parçalarının e, parçada da ifade edildiği gibi belli koşulları taşımadan bilgi olamayacağı vurgulanmış. O halde bilgi sahibi olmadan da enformasyon sahibi olunabilir. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği. E.
Enformasyon karmaşık zihinsel işleyişlerle ortaya çıkar diyor. Parçada enformasyonun insan bilgisine temel oluşturan bilişsel bir ham maddeyi işaret ettiği vurgulanmış. Karmaşık bir zihinsel işlevle ortaya çıkanın bilgi olduğu belirtilmiştir. Ulaşılamaz. Doğru cevabımız yirmi üçüncü sorunun doğru cevabı D seçeneğinde yer alıyor. Evet, yirmi dördüncü sorumuzla devam edelim. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Felsefenin gelişiminde onu çok farklı şekillerde algılayan ve kullanan birçok medeniyetin katkısı olmuştur. Kuşkusuz bunlar arasında en büyük pay Antik Yunan medeniyetine aittir. Diğer medeniyetlerde genellikle felsefe, halkın dini gereksinimlerini besleyen ve zaman zaman da pratik bilgiler sağlayan bir özelliğe sahip olmuştur. Antik Yunan'da ise akıl yoluyla elde edilmiş, temellendirilmiş bilgiler bir birlik içinde derlenip sistemleştirilmiştir. Bu anlamda onlar doğruya ve bilgiye sadece doğrunun ve bilginin kendisi için yönelerek bilinen felsefenin temellerini atmışlardır. Evet, parçada felsefenin gelişiminden bahsedilmiş ve ulaşılabilir seçeneği bulmamız isteniyor. Bakalım. A. Felsefe rasyonel ve sistematik olduğunda felsefe olmuştur. Evet, parçada akıl yoluyla elde edilip temellendirilmiş bilgilerin sistemli hale gelmesi ve bunun sonucunda bilgiye sadece doğrunun ve bilginin kendisi için yönelildiğinde bilinen felsefenin temellerinin atıldığı vurgulanmıştır. Bu nedenle doğru cevabımız A. B. Felsefe pratik amaçlarla kullanılmamalıdır. Parçada felsefenin pratik bilgiler de sağlayan bir alan olduğundan söz edilmiş. Antik Yunan'dan sonra felsefede daha çok bilmek için bilmenin amaç haline geldiğinden söz edilmiş. Ama parça, e, parçada felsefenin pratik amaçla kullanılmaması gerektiği bilgisi bulunmuyor. C. Yunan felsefesi diğer kültürlerden etkilenmiştir. Parçada felsefenin gelişiminde birçok kültürün etkisi olduğundan bahsedilmiş. Antik Yunan'ın da felsefeye en çok katkı sağlayan medeniyet olduğu belirtilmiş. Yunan felsefesinin diğer kültürlerden etkilendiğinden söz edilmemiş. D. Bilimin gelişmesiyle din yerini felsefeye bırakmıştır. Parçada bilimin gelişmesiyle felsefe arasındaki ilişkiden söz edilmemiştir. Felsefenin Antik Yunan medeniyetiyle birlikte akla dayalı temellendirmelerle sistemli hale geldiği belirtilmiş, dikkat ederseniz. E. Felsefe dinin ve bilimin etkisinden kurtulduğunda gelişme göstermiştir. Parçada felsefenin din ya da bilimin etkisinde olduğu vurgusu bulunmuyor. Sadece Antik Yunan'dan önce halkın dini gereksinimlerini besleyen ve zaman zaman da pratik bilgiler sağlayan bir özelliğe sahip olduğu belirtilmiş. Bu nedenlerle doğru cevabımız A.
Evet, yirmi beşinci sorumuzla devam edelim. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir? Nikolay Hartmann, modern felsefeyle başlayan özne merkezli varlık anlayışına karşı çıkarak yeni ontoloji adını verdiği öğretisini ortaya koyar. Ona göre insanın kendisini dünyanın merkezine koyarak varlıklara yaklaştığı eski ontolojilerin en büyük yanılgısı, varlığa dolayımlı bakarak var olanların nesnelliğini gözden kaçırmalarıdır. Hartmann, insana dünyanın merkezi değil, yalnızca bir parçası olarak yaklaşıldığında nesnelerin varlığının insana bağlı olmadığının anlaşılacağını ileri sürer. O sadece bu yolla varlığa ve bilgiye dair çözülemez görünen sorunların üstesinden gelinebileceği düşüncesindedir. A. Metafizik problemlerle uğraşmaktan vazgeçmek gerekir. Parçada varlığın insandan bağımsız nesnel bir gerçeklik olarak var olduğu vurgulanmıştır. Metafizik problemlere ilişkin bir açıklama bulunmamakta. B. Varlık ve bilgi sorunlarına aynı perspektiften yaklaşılmamalıdır. Aksine parçada varlık sorununda geliştirilecek yeni bakış açısıyla varlığın doğru bilgisine ulaşılabileceği belirtilmiş. Yani bilgi teorisi ontolojiye dayandırılmış. C. Var olanların doğasına yönelik bir incelemede zihin esas alınmalıdır. Parçada bu seçeneğin aksine insanın merkezde görülmesinin, yani zihnin esas alınmasının yanıltıcı olduğu, nesnelerin varlığının insana bağlı olmadığının anlaşılması ile varlığa ve bilgiye dair sorunların çözülebileceği belirtilmiş. D. Varlığın bilgisine düşünülen nesneden yola çıkarak ulaşılabilir. Parçadan ulaşılabilen yargı budur. Çünkü parçada varlığın insandan bağımsız nesnelliğinin farkına varılmasıyla onun bilgisine ulaşılabileceği vurgulanmıştır. E. Dünyaya yönelimimiz daima subjektif olmak zorundadır. Parçada bu yargının aksine Hartmann'ın özne merkezli varlık anlayışına karşı çıktığı belirtilmiş. Varlıkların nesnelliğinin gözden kaçırılmaması gerektiği vurgulanmıştır. Yani parçaya göre dünyaya yönelimimiz subjektif olmamalıdır. Doğru cevap D'dir. yirmi beşinci sorunun cevabı. Evet, yirmi altıncı sorumuzla devam edelim. Cansu psikolojinin aşağıdaki alt dallarından hangisinde uzmanlaşmıştır? Uluslararası bir şirkette psikolog olarak çalışan Cansu, belirli aralıklarla çalışanların performans kayıtlarını inceler ve çalışma koşulları ile ilgili bireysel görüşmeler yapar. Yaptığı görüşmelerden elde ettiği bilgiler ışığında çalışma koşullarında yapılabilecek değişiklikler hakkında yönetime görüş bildirir. Cansu'nun görevi şirket çalışanlarının performansını ve iş memnuniyetini artırarak şirketin gelirini artırmaktır.
Evet, psikolojinin ilgilendiği konuların geniş olması ve insan davranışlarının karmaşık olması gibi nedenlerle psikoloji bilimi çeşitli alt dallara ayrılmıştır. Soruda bir şirkette psikolog olarak çalışan Cansu'nun uzmanlaştığı alt dalı bulmamız isteniyor. İşletmelerde çalışan personelin seçimi, çalışma koşullarının düzenlenmesi, personelin eğitimi, iş verimi, üretimi artırma yöntemleri konularını ele alan psikolojinin alt dalı endüstri ve örgüt psikolojisidir. Bu nedenle doğru cevap B seçeneğinde yer alıyor. Diğer seçeneklerde yer alan psikolojinin alt dallarına da şöyle bir bakalım. A. Sağlık. Fiziksel sağlıkla ilgili birçok konuda sağlığı korumayı ve iyileşme sürecini kolaylaştırmayı amaçlar bu psikolojinin alt dalı. Tedavi süreci boyunca hem hastanın hem de hasta yakınlarının yaşam kalitesini artıran, hastalıkla baş etmelerini kolaylaştıran çalışmalar yapar. C. Klinik. Ruhsal rahatsızlıklar ve davranış bozuklukları üzerinde çalışmaların yapıldığı alandır. Psikolojinin tıbba uygulanmasıdır. D. Gelişim. Döllenmeden ölüme kadar devam eden ruhsal, bilişsel, fiziksel ve sosyal gelişmeleri, değişmeleri ve dönemleri yaşa bağlı olarak inceleyen alandır. E. Bilişsel, algılama, dikkat, bellek, dil, düşünme gibi zihinsel süreçleri inceleyen alandır. Doğru cevap B. yirmi yedinci soru bir psikoloji sorusu yine. Aşağıdakilerin hangisinde algıyı etkileyen faktöre doğru örnek verilmemiştir? Algı büyük oranda algılayanın kendisinden kaynaklanan özelliklerden etkilenir. Algılayan kişinin kişilik özellikleri, içinde bulunduğu ortam, çevre, tutumları, deneyimleri ve ihtiyaçları, güdüleri uyaranları nasıl algılayacağını etkiler. A. Kişilik özellikleri. Kaygılı bir yapıya sahip birinin bütün yüksek sesleri tehlike olarak algılaması. Başkalarının tehlike olarak algılamayacağı yüksek sesler, kişilik olarak kaygılı bir yapıya sahip biri tarafından tehlike olarak algılanabilir. Doğru bir örnektir. B. Ortam, çevre. Beyaz önlüklü birinin hastanede doktor, okulda öğretmen olarak algılanması. Evet, nesneler içinde bulundukları çevresel koşullarla birlikte algılanır. Beyaz önlüklü birinin hastane ve okulda farklı şekilde algılanması, algı üzerinde ortamın, çevrenin etkisine örnektir. C. Tutumlar. İneğin Hindistan'da kutsal kabul edilirken diğer ülkelerde herhangi bir hayvan olarak algılanması. Evet, burada verilen örnek tutumun değil, aslında toplumun kültürel özellikleri ve inançların algılı, algıyı etkilemesiyle ilgilidir. Bu nedenle yanlış örnek ama doğru cevabımız C seçeneğinde yer alıyor.
D. Deneyimler. Yetişkinlerin verdiği sözleri çoğu zaman yerine getirmediğini gören bir çocuğun yetişkinleri güvenilmez olarak algılaması. Evet, bir çocuğun yaptığı gözlem ve deneyime bağlı olarak oluşturduğu güvenilmez algısı, algıyı etkileyen deneyimle doğrudan bir ilişki içindedir ve doğru bir örnektir. E. İhtiyaçlar, güdüler. Bir insanın karnı açken önünden geçtiği fırından gelen ekmek kokusunu alırken karnı tokken bu kokuyu fark etmemesi. Ekmek kokusunun açken fark edilmesi açlık güdüsü ve yemek ihtiyacı ile ilgili olduğundan bu da doğru bir örnektir. Doğru cevabımız C'dir. yirmi sekizinci soru. Psikanalitik kurama göre Ömer'in öfkesini daha uygun bir şekilde ifade etmesini sağlayan kişilik yapısı aşağıdakilerden hangisidir? Ömer, bir arkadaşının kendisiyle ilgili herkesin içinde yaptığı eleştirel yorumdan çok rahatsız olmuş ve arkadaşına öfkelenmiştir. Ömer, önce arkadaşına fiziksel saldırıda bulunarak öfkesini göstermek istemiş olsa da diğer arkadaşlarının tepkisinden çekindiği için kendini kontrol etmiştir. Bu arkadaşına saldırmak yerine ona tepkisini alaycı bir fıkra anlatarak göstermiş, hem onun kabalığına fiziksel saldırıya kıyasla daha uygun bir şekilde cevap vermiş, hem de anlattığı fıkrayla diğer arkadaşlarının beğenisini kazanmıştır. Evet, psikanalitik kurama göre açıklamamız istenen bir davranış örneği verilmiş. İlkel bir istek olan saldırganlık ile toplumun beklentilerinin uzlaştırıldığı kişilik yapısının ne olduğunu bulmamız isteniyor. A seçeneğinde yer alan egoya baktığımızda doğru cevabın ego olduğunu görüyoruz. Çünkü kişiliğin gerçeklikle ilgili yanıdır ego. İd ile süperegonun isteklerini uzlaştırmaya çalışan hakemdir adeta. Ömer, ide karşılık gelen saldırganlık ile süperego ile ilişkilendirilebilecek arkadaş tepkisi arasında denge sağlamaya çalıştığından egosunun baskın olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap A, egodur. B, id, kişiliğin doğuştan gelen yönüdür. İlkel arzu ve istekleri, biyolojik gereksinimleri barındırır. C, bilinç öncesi, uygun ip, ipuçlarıyla hatırlanabilen yaşantıların bulunduğu bilinç alanıdır. D, süperego, kişiliğin toplumsal yanıdır ve toplumun kural ve yasaklarını temsil eden suçlayıcı, cezalandırıcı, vicdani yöndür. E, bilinçaltı, farkına varılmayan, bastırılan ilkel isteklerin bulunduğu bilinç alanıdır. Doğru cevap A, egodur. yirmi dokuzuncu soruyla devam edelim. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisine cevap aranmaktadır?
Ne yapmam gerekir sorusu, kendimi hangi hikaye ya da hikayelerin bir parçası olarak görüyorum sorusunun cevabına bağlıdır. Yani topluma bize verilmiş karakterle ve bize biçilmiş rollerle katılırız. Birinin oğlu veya kızıyım, bir başkasının yeğeni veya amcası, bu veya şu şehrin yurttaşıyım, bir kabileye veya ulusa aitim. Buna göre benim için iyi olan, bu rolleri taşıyan için de iyi olmak zorundadır. Böyle biri olarak ailemin, şehrimin, kabilemin ve ulusumun geçmişinden çeşitli borçluluklar, meşru beklentiler ve yükümlülükler alırım. Evet, verilen parçada ne yapmam gerekir sorusuna nasıl cevap bulunacağı açıklanmış. Bunun da toplumsal statüye, dolayısıyla da rollere bağlı olduğu anlatılmış. E, bu parçada seçeneklerde yer alan hangi soruya cevap arandığını bulmamız isteniyor. Parçada cevabı aranan soru E seçeneğinde yer alan davranışlarımızın temelinde aslında ne vardır sorusuna cevap arandığını görüyoruz. Yine diğer seçeneklere bakacak olursak A. Bizi biz yapan karakterimiz mi yoksa bireysel kararlarımız mı? Daha çok psikolojinin kişilik konusuyla ilgili bir soru. Parçada vurgulanan toplum içindeki konumun gerektirdiği davranış vurgusu ile ilgili bir soru değildir. B. Davranışları doğru yapan mutlak olana uygunluk mudur? Davranışın doğruluğu, mutlak olana uygunluk aslında felsefenin inceleme alanına giren konulardır. C. Topluma uygun olmayan davranışlar ne zaman bir yaptırım gerektirir? Siyaset biliminin, hukukun ilgilendiği bir sorundur. D. Sosyalleşme belli kalıplara göre mi gerçekleşir? Sosyolojik bir kavram olan, olan sosyalleşme, bir diğer adıyla toplumsallaşma, insanın içinde doğduğu topluma adapte olabilmesi sürecidir. Sosyalleşme, sosyoloji biliminin konusu olmakla birlikte parçada verilen açıklama bu soruyla ilgili değildir. Doğru cevap E'dir. otuzuncu soruyla devam edelim. Bu parçada modernleşmenin ortaya çıkardığı olumsuzluklardan hangisine değinilmemiştir diyor sorumuz. Bugün geçmişle kıyaslandığında daha çok kapsamlı ve yıkıcı olabilen ve her birimizin karşılaşma olasılığı son derece yüksek risklerle dolu bir dünyada yaşıyoruz. Söz konusu risklerin önemli bir bölümü insanoğlunun modernleşme çabasının ya da kapitalist sistemde daha çok kar elde etme hırsının bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır. Modernleşmeyle birlikte ortaya çıkan teknolojik araçlar her geçen gün doğanın daha fazla kirlenmesine neden olmaktadır. İklim değişiklikleri ve küresel ısınmanın bizi hangi tehlikelerle yüz yüze bırakacağı konusunda belirgin bir tahminimiz de bulunmamaktadır.
A. Modern yaşam koşulları insanlığı tehdit eden yeni riskler doğurmuştur. Evet, parçada risklerle dolu bir dünyada yaşadığımız, bu risklerin sebebinin de modernleşme ve kapitalizm olduğu belirtildiği için bu seçeneğe ulaşılabilir, değinilmiştir. B. Modernlik gelecekteki olası tehlikelere ilişkin belirsizliklerin kaynağıdır. Parçada modernleşmenin dolaylı sonucu olan iklim değişikliği ile ilgili bizi hangi tehlikelerle yüz yüze bırakacağı konusunda belirgin bir tahminimizde bulunmamaktadır dendiği için bu seçeneğe de değinilmiştir. C. Modernleşmenin sonuçlarından birisi de insanoğlunun doğal çevreye müdahalesidir. Parçada yer alan modernleşme ile birlikte ortaya çıkan teknolojik araçlar her geçen gün doğanın daha fazla kirlenmesine neden olmaktadır ifadesinden yola çıkılarak değinilmiş bir seçenektir. D. Modernleşme insanoğlunun doğal yaşam alanlarından uzaklaşmasına neden olmuştur. Modernleşmenin ortaya çıkardığı olumsuzluklardan biri değildir. E, cevap seçeneğimiz de budur. E, modernleşme sonucu insan doğal yaşam alanlarından uzaklaşmamış, doğaya zarar vermeye başlamıştır. E. Modern kapitalist sistemde sınırsız kazanç peşinde koşma büyük riskler yaratmaktadır. Parçada yer alan söz konusu risklerin önemli bir bölümü, insanoğlunun modernleşme çabasının ya da kapitalist sistemde daha çok kar elde etme hırsının bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır ifadesiyle değinilen olumsuzluklar budur, değinilmiştir. Doğru cevabımız D seçeneğinde yer alıyor. Evet, yine bir sosyoloji sorusu. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmaktadır? Geleneksel toplumlarda bireyin toplumsal konumunu belirleyen en temel unsur ailedir. Ancak modern toplumlarda toplumsal konum sadece aileden devralınmaz. Ailenin içinde bulunduğu sosyal çevre ile toplumsal sınıf, bireyin toplumsallaşma kalıplarını etkiler. Çocuklar anne babalarının yanı sıra yaşadıkları mahalle veya topluluk içindeki kişilerin de davranış biçimlerinden etkilenir. Evet, sosyalleşme ile ilgili bir parça verilmiş. Parçada geleneksel toplumlarda ailenin sosyalleşme sürecinde temel unsur olduğu ancak modernleşme ile birlikte sosyalleşme üzerinde ailenin etkisinin azaldığı, sosyal çevrenin daha etkili olmaya başladığı belirtilmiş. Evet, vurgulanan seçeneği bulmamız isteniyor. A. Toplumsal bir kurum olarak aile her toplumda aynı işleve sahiptir. Parçada bu yargının aksine geleneksel ve modern toplumlarda ailenin konumu ve işlevinin değiştiğinden söz ediliyor. B. Ailenin toplumsal konumu içinde bulunduğu sosyal çevreyle ilgilidir. Parçada ailenin toplumsal konumu değil, bireyin konumunu belirleyen aile ve sosyal çevre gibi süreçlerden bahsedilmiş. C. Toplumsal tabakalaşma ve eşitsizliklerin temelini aile kurumu oluşturmaktadır.
Parçada tabakalaşma ya da eşitsizlik vurgusu yapılmadığı gibi genel olarak doğru bir yargı da değildir. D. Modernleşme ile birlikte ailenin sosyalleşme sürecine etkisi azdır. Evet, parçada vurgulanan tam olarak bu seçenektir. Parçada bütün olarak baktığımızda da. E. Modern toplumlarda aile ilişkileri geleneksel toplumlara göre daha yoğundur. Tam tersine geleneksel toplumlarda aile ilişkileri daha samimi ve yoğundur ama zaten parçada bu durumdan bahsedilmemekte. Doğru cevabımız D seçeneğidir. otuz ikinci soruyla devam edelim. Mantık sorularına geçtik. Aşağıdakilerden hangisi eksik tümevarıma örnek olabilecek bir akıl yürütmedir? Mantıkta çeşitli akıl yürütme biçimleri vardır. Bu biçimlerin her birinin uygulanma alanları bulunmaktadır. Söz gelimi birden çok örneği ya da bileşeni bulunan bir olay veya olgu hakkında genel bir yargıya varabilmek için yeterli miktarda verinin ortaya konulması gerekir. Tümevarım olarak da adlandırılan bu akıl yürütme eksik ve tam tümevarım olarak ikiye ayrılmaktadır, diyor parça. Evet, soruda bizden eksik tümevarıma örnek olabilecek bir akıl yürütmeyi bulmamız isteniyor. Önce tam tümevarımı bir tanımlayalım. Tam tümevarım bir bütünü oluşturan parçaların hepsinin tek tek incelenmesi ile genel bir sonuca varılmasıdır. Eksik tümevarım ise bir bütünü meydana getiren parçaların veya bir sınıfı oluşturan bireylerin bütününe değil de bir kısmına dayanılarak o bütün hakkında hüküm verilen tümevarım çeşididir. Bu bağlamda seçeneklere bakacak olursak A. üç öğrencisi olan bir sınıfta her bir öğrencinin sarışın olmasından yola çıkarak sınıftaki bütün öğrencilerin sarışın olduğu sonucuna ulaşmak. Mevcut olan bu üç öğrencinin tamamı incelendiği için bu bir tam tümevarım örneğidir. B. Haftanın günlerini saydıktan sonra her hafta yedi gündür sonucuna varmak. Haftayı oluşturan bütün günler göz önüne alındığı için bu da tam tümevarım örneğidir. C. O güne kadar görülen kurtların gri renkte olmasından kurtların hepsinin gri, renginin gri olduğu yargısına ulaşmak. Evet, bu eksik tümevarım örneğidir ve doğru cevabımız C'dir. Çünkü bu örnekte mevcut bütün kurtlar incelenmemiş. O güne kadar görülenler incelenmiştir. Yani bir sınıfı oluşturan bireylerin bütününe değil de bir kısmına dayanılarak o bütün hakkında hüküm verilmiştir. D. Yılın on iki ayını tek tek gözlemledikten sonra herhangi bir ayın yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz ya da otuz bir günden oluştuğu çıkarımını yapmak. Evet, yılı oluşturan tüm aylar tek tek incelenmiş. Dolayısıyla bu da tam tümevarım örneğidir.
E. Dört kişilik bir ailede baba, anne ve iki çocuğun tiyatro sevmesinden yola çıkarak ailenin tiyatro sevdiği yargısına ulaşmak. Aileyi oluşturan bütün fertler incelendiği için ve buna bağlı bir sonuca ulaşıldığı için bu da tam tümevarım örneğidir. Doğru cevabımız C'dir. otuz üçüncü sorumuzla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi önerme değildir? Evet, biliyoruz ki doğru ya da yanlış olabilen cümlelere önerme denir. Yani önermeler yargı bildiren cümlelerdir. Bununla birlikte önermeler en az iki terim ve bu terimleri birbirine bağlayan bir bağdan oluşur. Ünlem, emir, dilek, istek ve dua cümleleri önerme değildir. Ee, soruya baktığımızda e, bizden de önerme olmayan cümleyi bulmamız isteniyor. A. Güneş dünyayı ısıtır. Doğruluk değerine sahip, yani doğru ya da yanlış olabilen yargı bildiren bir ifadedir. Dolayısıyla önermedir. Keşke hava hep güneşli olsa diyor B seçeneği. Bu önerme olmayan bir cümledir. Çünkü bu ifade doğru ya da yanlış bir değer alamaz, bir, bir, bir yargı bildirmez. Dolayısıyla önerme kabul edilmeyen bir dilek istek cümlesidir. Doğru cevabımız B. C. Güneş güneyden doğar. Doğruluk değerine sahip yargı bildiren bir ifadedir. Dolayısıyla önermedir. D. Bugün hava güneşlidir. Doğruluk değerine sahiptir. Yargı bildiren bir ifadedir. Önermedir. E. Güneş ışınları dünyaya sekiz dakikada ulaşır. Bu da yine bir doğruluk değerine sahip bir yargı bildiren bir cümledir. Dolayısıyla önermedir. Önerme olmayan ve doğru cevabımız B seçeneğinde yer alıyor. otuz dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Mantık sorusu. Yukarıdaki ifadelerden hangileri çok değerli mantığın özelliklerindendir? bir. Bir önerme doğru ve yanlış dışında başka bir değer, değer daha alabilir. iki. Bütün tümel önermeler geçersizdir. üç. Geçerlilik denetimi yapılamaz. dört. Bir önermenin doğruluk değeri olasılık olarak ifade edilebilir. İki değerli mantık dediğimiz önermeler ve niceleme mantığında e, bildiğimiz gibi önermeler doğru ya da yanlış olmak üzere iki değer alıyorlardı. İki değerli mantık yaklaşımı doğru ve yanlışın ötesinde ara durumların değerini önerme biçiminde ifade etmemize engel olmaktaydı.
Çok değerli mantık bu iki değerli mantığın eksikliğini gidermek üzere ortaya çıkmıştır. Olasılık, belirsizlik, sonsuzluk ve bulanıklık gibi değerler içeren önermeleri çok değerli mantık sistemleriyle incelemek mümkündür. Önermelerin ikiden fazla değere sahip olabileceklerini kabul eden mantık sistemine çok değerli mantık adı verilir arkadaşlar. Soruda da bizden bu çok değerli mantığın özelliklerinin yer aldığı öncülleri bulmamız isteniyor. Öncüllere bakalım. bir. Bir önerme doğru ve yanlış dışında başka bir değer daha alabilir. Evet, çok değerli mantık için doğru bir ifadedir. Ee, iki. Bütün tümel önermeler geçersizdir. Çok değerli mantığın özelliklerinden biri değildir. üç. Geçerlilik denetimi yapılamaz. Çok değerli mantık için doğru olmayan bir özelliktir. Örneğin çok değerli mantığın bir türü olan bulanık mantığın geçerliliği kesin değil fakat yaklaşık olan çıkarım kurallarına sahiptir. dört. Bir önermenin doğruluk değeri olasılık olarak ifade edilebilir. Evet, çok değerli mantık için doğru bir ifadedir dört numaralı öncülde. Dolayısıyla bu durumda bir ve dört numaralı öncüllerin yer aldığı doğru cevap seçeneğimiz C'dir. Çalışmalarınızda başarılar dileriz sevgili öğrenciler.